I M E I'li telefon mu, I M E I'siz telefon mu? iki bin yirmi altı yılıyla birlikte birçok vergi ve harç ücretinde artış yapılması bekleniyor. Bunlardan biri de yurt dışından getirilen cep telefonları için alınan I M E I kayıt ücreti. I M E I kayıt ücretinin kırk beş bin altı yüz on dört T L'den elli altı bin yüz beş T L'ye çıkacağı iddia ediliyor. Peki piyasanın güncel en pahalı telefonunu yurt dışı menşeli olarak almak mı, yoksa aynı telefonu Türkiye cihazı olarak almak mı? Hangisi daha mantıklı? Gelin hep birlikte inceleyelim. Şu an piyasada bulunan en pahalı cep telefonu firmanın kendi mağazasında yüz on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Aynı telefonu yurt dışı menşeli olarak almaya kalktığımızda ise şu anda yetmiş bin T L'den alabiliriz. Yurt dışı menşeli cihazlarda bulunan her bir sim kart yuvası için dört ay kullanma hakkımız bulunuyor. İki sim kart yuvası olduğunu varsayarsak aldığımız telefonu sekiz ay kullanabiliriz. Kalan dört ayda ise I M E I kayıt yaptırmak istediğimizde yetmiş bin T L'nin üstüne elli altı bin yüz beş T L daha ödemek zorunda kalacağız. Toplam maliyeti yüz yirmi altı bin yüz beş T L olan yurt dışı menşeli cihazda garanti süresi de bulunmuyor. Yani telefonunuzun başına bir şey geldiğinde yetkili servise götürmek isterseniz ekstra ücret ödemek zorunda kalacaksınız. Yazılım güncelleme kısmında da yurt dışı menşeli cihazlara Türkiye cihazlarına göre daha geç güncelleme geldiğini de unutmayın.